Televizyonumuzun çalışanı Esmeray Dikici ile Cengiz Çiçek dünya evine girdi.
Yapmasını arzu ediyorum.
Genç çifti bu mutlu günlerinde sevenleri de yalnız bırakmadı. İzmit Yunus Emre Kültür Merkezi'nde düzenlenen nikah törenine Dikici ve Çiçek ailelerinin yanı sıra TV41 ailesi de katıldı. Çiçek çifti nikah öncesi duygularını TV41 mikrofonlarıyla paylaştı. Evet Esmeray, hayırlı olsun. Bugün en mutlu günün, en güzel günün, hayatını birleştireceksin. Önce senin duygu ve düşüncelerini alalım. Sevdiklerin, sevenlerin, TV41 ailesi de yanında.
Gerçekten çok heyecanlıydık. Buraya kadar geldik. Şükürler olsun. Ne diyeyim bilemiyorum ama herkesin dileği oldu diye söyleyebilirim. Ve TV41 ailesi burada olduğu için onlara da sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum.
Heyecan var mı?
Heyecan var. Çok heyecanlıyız.
Evet, damat beyin de düşüncelerini alalım. Neler söyleyeceksiniz bugün en mutlu gününüz?
Evet.
Esmeray Hanım'la bir yuva kuracaksınız. Birazdan birlikteliğe evet diyeceksiniz.
Yani Esmeray'ı tanıdığım gün zaten benim hayatım değişti. O günden sonra hayatımın her günü en mutlu günü. Her gün aynı şekilde.
Var mı sizde de heyecan?
Heyecan acayip. Çok yoğun derecede.
Evet, sevenleriniz dışarıda bekliyorlar, yanlarındalar sizin.
Evet, bizleri bekliyorlar.
Ne söylemek istersin?
Hepsini çok severim. Bizi bu mutlu günümüzde yalnız bırakmadılar. Gerek TV41 ailesi olsun, gerek akrabalarımız olsun.
Biz de hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz herkese, gelen herkese. Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Teşekkür.
Sağ olun.
Esmeray ve Cengiz şahitler huzurunda bir ömür boyu mutluluğa alkışlarla evet dedi.
Sayın Bayan Esmeray Dikici hanımefendi, hiç kimsenin tesirinde kalmadan kendi isteğiniz ve arzunuz ile Cengiz Çiçek beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Tebrik ederim. Hayırlı olsun. Evet, neticede çiçek gibi bir delikanlı. Hayırlı olsun. Hayrını görün inşallah. Cengiz Çiçek, siz de hiç kimsenin tesirinde kalmadan kendi isteğiniz ve arzunuz ile Esmeray Dikici hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Genç çifte evlilik cüzdanlarını TV41 Genel Müdür Yardımcısı Ahmet Sezgin takdim etti.
Vereceğiz. Ben Ahmet Sezgin Müdür Bey'i çağırıyorum buraya, beraber verelim. Ben tartamıyorum, o gelir şimdi böyle gelir. Hoş geldiniz efendim. Senin de söyleyeceğin bir şeyler vardır şuradan. Söyle bakalım böyle ince ince.
Fikri abi ne yaptın?
Evet, çok şey.
16 yıl, 17 yıldır birlikteyiz Esmer kardeşimle. Çalışan personel dahilinde hep söylerim. Ve her çalışan personelde hep kendisine yüzüne karşı söylüyorum. Ve önemli bir konu bu ve kendisini çok sevdiğim için de bütün ekip şu an buradayız. Mutluluklar diliyoruz. İnanıyorum ki mutlu olacaklar çünkü niye? Çekirdekten zaten kendisi kendi kendine idare bir yapıya sahip. Zaten damadımız da görüldüğü gibi malum. İşte diyeceği şey tek kelime var. Haklısın diyecek, evet edecek, rahat edecek. Bu konuda kendisine kopya vereyim ben. Yani ömür boyu mutluluklar diliyorum. Allah bir yastıkta kocatsın diyorum. Sağlıklı esenlikler diliyorum. Ve hepinize de geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Efendim, belediye başkanımızın çiftimize çok değerli hediyeleri var.
Biz de TV41 ailesi olarak Çiçek çiftine bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Tebrikler, tebrikler.